Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Cemal Yılmaz Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, daha da gördüğünüz gibi tüm hızımızla devam ediyoruz. Şimdi e, sizden sonra oyunu kaydetmeye gittiğimde bana telefon çaldı yine. Tab tuşuna bastım. Hepiniz bilirsiniz yani tab. No, ne bekliyorsunuz yani, tab tuşuna bastım işte. K görevi geldi bana. Malibu görevi. Ben de Malibu görevine gideceğim. A, A şeyin albay mıdır nedir, A görevini sonra yapacağım. O yüzden gidelim bakalım. Orada Kent Paul var. Kent Paul'la görüşeceğiz. Ohoho, Kent Paul yaşasın. Lanet olsun. Ya lanet olsun, sen kimsin bana kafa tutuyorsun ya? Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Buranın sahibi benim. Vice City'nin sahibi benim kardeşim. Ben oynuyorum bu oyunu. Siz mi oynuyorsunuz? Siz bilgisayarda otomatikman şey olmuşsunuz. Oynatıyorlar sizi işte, saçma sapan bir şey. Ya ne oluyor ya? Ben ne zaman ne, ne zaman enter'a bastım şimdi, ne oluyor? İn şuradan. Manyaksın nesin ya? Manyaksın abi, sen manyaksın. Oğlum zamanı mı? Oğlum bu ne lan? Çok saçma. Kardeşim çok saçma. Abo. Abo lan bir şey olmuş. Abo koş lancayı kurtar. Koş lancayı kurtar. Koş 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 koş. Abo lancaya bir şey olmuş. Şimdi bu görevde ne yapacağız? Lancayı kurtaracağız yani. Hep bilmeyeniz yoktur herhalde. Şimdi hızlı gitmemiz lazım. Bu görev zaten çok kolay ya. Abi bu görev çok kolay ya. Vallahi bu görev zor diyen varsa lanet olsun yani. O derece yani. Şimdi neyse arkadaşlar, biz görevimize gidelim yani. Boş boş konuşmayalım. İşi, işçi güçlü adam sonuçta. Meşgul insanız biz. Çünkü Vice City oyuncularıyız. Şimdi Lance'nin sağlığında bir sıkıntı yok. Biz çok rahat oynarım ben şimdi onu. Abo. Adam gibi git. Adam gibi sür. He. Şuradan nereden dönsek? Şuradan dönelim. Şuradan gideriz herhalde. Lan yanlış yol. Lan nereden gideceğim ben? Lan. Lan şuradan dönelim o zaman. Bir dakika. Ya bu. Ya lanet olsun ya. Ya vallahi lanet olsun ha. Bir yere gidemedik. Lan hadi sen oğlum, niye yavaş sürüyorsun sen? P C K altı yüz kaplan motoru bu ya. Bunu nasıl yavaş sürüyorsun kardeşim sen?
İn lan motordan. İn lan motordan şimdi. Ben bunlarla uğraşıyorum. Ben ölümsüzüm zaten. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Ölümsüz olduğum için çok rahat yani. Hile, hile yok yani. Oyunda normalde ölümsüzüm yani. O yüzden hile yapmaya da gerek kalmıyor. Böyle bir sıkıntımız yok. Ya zaten silah hilesine de hile demiyorum şimdi kardeşim. Silah nereden bulak yoksa? Şimdik. Sen öl acı. Bir dakika. Sen bir öl. Heh. Sen de öl acı. Sen zaten öl acı. Bir dakika. Şimdi. Şimdi sen bana kafamı tutuyorsun yani. Sen bana kafamı tutuyorsun. Bir dakika. Gel. Heh. Lanca sen de öleceksin ha. Ne oluyor lan? Kaldı mı lan başka? Yok herhalde. Geliyorum lanca, geliyorum. Geliyorum lanca. Hey adamım, ne yapıyorsun burada? Ben geldim. Nasıl ayağa kalktın sen? Bu neyin kafası? Şimdi of, adamın kanları damlıyor ya. Yazık ya. Bir adam kendine bakamıyor yani, kurtaramıyor kendini. Adamların silah yok mu kardeşim? Bir kaç böyle motora bin kaç ya. Çok mu zor yani? Evet, beni görmek güzel yani. Ben böyle güzel zamanlarda gelmiştim. Hadi gidelim. Evet. Gidelim. Boş boş konuşmayın. Hadi gidelim işte ya. Allah Allah. Bin lan şunu. İşimizi görür bu. Bir dakika. Türk işte böyle zaten. İn şimdi. Tekrar bin. Tamam, süper. Arabaya bindik mi olay bitti şimdi. Çok rahat oynarız. Yalnız bu oyunun başlangıcında bir tane şey olay vardı böyle şeye, Tommy'ye falan silah falan sıkıyorlardı. Oradaki araba bu herhalde. Orada da bunu kullanıyorlardı işte. Vice City Stories'de şey vardı. Lance'nin abisi vardı. Onu tam çözemedim ben. Şimdi buradan nasıl gideceğiz? Hastaneye götüreceğiz Lance'yi. Bas git kardeşim. Vallahi bas git. Ben arabaya bindim yani. Benim bindiğim arabalarda zarar gelmiyor biliyorsunuz. Çünkü burası Vice City değil. Burası Türk City. Anladınız mı? Vice City'de Türk oyun oynuyoruz. Budur yani. Biz böyleyiz. Bizden kaçış yok. Bu frekanstan kaçış yok. Hayır. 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 Şimdi Tommy... Aa bir dakika lan, Tommy elini çevirdi. Vallahi direksiyonu çevirdi lan. Eli hareket ediyor ama direksiyon çevrilmiyor işte, o sorun var. Lan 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 ne oluyor lan? Heh be, of süper, ödüm koptu ha uçayım derken. Şimdi ters mers yatar adam, geberir falan, bile uğraşamam bununla. Hastaneye götürek şimdi kurtulak.
Şimdi geldik sayılır zaten. Şimdi ne yapalım? Evet. İn artık sen Lance. Köprüde buluşalım. Evet, bence de buluşalım. Buluşalım köprüde. Hadi görüşürüz. Hadi bas git. Hala geliyor bak. Hala adam gitti zaten, ne? Bak görev tamamlandı yazıyor. Adamlar para vermemiş ya. Oğlum o kadar uğraştık geldik video çektik ya. Bu mudur ya? Bu mudur ya? Ayıp ya. O kadar uğraştık lan biz. Şimdi ben bunu yükleyeceğim de bilmem ne yapacağım da insan para verir yani, değil mi? Gerçi ben uçarak da para alırım her türlü. Neyse arkadaşlar, ben oyunu sonra kaydederim zaten. Şimdi ya bu, bu iş nereden çıktı? Şimdi neyse. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Facebook, bir dakika, ne diyor bu? Acele et lütfen Tommy. Tamamdır. C görevi de var. Tamam. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Facebook, YouTube gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videolarımı paylaşab-, paylaşabilirsiniz diyorum. Kendiniz gibi göstermeyin. Paylaşabilirsiniz işte. Ee, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.